Ne mecnun ne kerem bir çare bulmuş Ayrılık her aşkın kaderinde var Ne mecnun ne kerem bir çare bulmuş Ayrılık her aşkın kaderinde var Kendini zorlama tatlı sözlerle Teselli etmenin ne faydası var Kendini zorlama tatlı sözlerle Teselli etmenin ne faydası var Teselli etmenin ne faydası var Sanki bir gün çıkıp gelecek misin? Sensiz ne haldeyim bilecek misin? Sanki bir gün çıkıp gelecek misin? Sensiz ne haldeyim bilecek misin? Gözümden yaşları silecek misin? Ağlama demenin ne faydası var? Yolumuz Demek Acıyla Bağlanmış Sonumuz Demek Buraya Kadarmış Yolumuz Demek Acıyla Bağlanmış Sonumuz Demek Tek Çare Tanrı'dan Sabır Dilemek Kader sitemin ne faydası var? Tek çare tamrudan sabır dilemek. Kader sitemin ne faydası var? Kader sitemin ne faydası var? Sanki bir gün çıkıp gelecek misin? Sensiz ne haldeyim? Gelecek misin sen ki bir gün çıkıp oh, gelecek misin Sensiz ne haldeyim bilecek misin Gözümden yaşları oh, silecek misin Ağlama demenin ne faydası var